Aa, durum çok kötü. Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve...
Bu trafik ne lan? Açın yolu.
Ha, siktir. Geri dön.
Aman tanrım.
Tommy! Tommy!
Hassiktir. Lan öyle. Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Sol yap, sol yap.
Çekilin yoldan hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çıkar bizi buradan.
Deniyorum. Aa!
Ah, hayır.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç, hadi.
Sıkı durun.
Yürü.
Dikkat edin.